Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde lobideyiz. Hepinizi hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an e, Mavi kardeşimle lobideyim. E, Mavi hoş geldin kardeşim. Evet, Mavi sesi kapalı. Aha açtı.
Hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk. Delay var da.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk, sıkıntı yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, lobideyiz ve bugün ne yapacağız kardeşim? Modu, yeni mod geldi gördüğünüz gibi. Bu modu tanıtmaya çalışacağız. E, sıkıntı yok, rahat olun. Hemen yemin ederim bak hiç maç, maç atmadım dedim, direkt videoyu çekeyim. Bu arada Groza videosunu bilmiyorum ne zaman atar Kutalip abi ama atmış da olabilir. Arkadaşlar Groza'yı açtık, e, çıkartamadık. A G B diyelim. Vallahi bilmiyorum yani.
Ama çıkartacağız arkadaşlar.
<clears throat> Aynen ama söz bu arada çıkartacağız.
Bu şey değil.
Kutuyu biz farklı sanıyorduk, böyle garanti alabileceğimiz bir şey sanıyorduk ama e, değilmiş, çok zormuş ama sıkıntı yok. U C'yi yatırıp çıkartacağız. E, bir iki set çıkarttık ama sıkıntı yok. Ay, yeni mod deneyeceğiz, sıkıntı yok. Şuradan hemen bir girip neydi bu? Ha, nerede? Ha buradan setimi bir alayım.
Setini al bir. Setini al.
Şuradan bir setimi alayım arkadaşlar. Günlük setimizi bir alalım şuradan. Evet şöyle kullandım gördüğünüz gibi. Bu arada cidden güzel set. Oğlum hesap sanki ana ne avradın, ne yapıyor lan bu? Yani e, fazla uzatmadan yani güzel set gördüğünüz gibi. Bunun ben en sevdiğim set şu. Bak vallahi benim favorim bu bu arada mavi. Göstereyim mi hangisi? Şuradaki. En beğendiğim bu. En beğendiğim set bu. Tamam, fazla uzatmadan geçtik maçımıza, bakalım neler olacak.
Ne olduk biz?
Geçtik maçımıza arkadaşlar.
Aa kaldırma var bak, kaldırma var.
Ee, aa kaldırma var yemin ederim. Çok güzel, çok güzel, sıkıntı yok.
Çok mutlu olduk.
Ama Spider-Man bitti artık. Üste falan çıkamayacağız, kaçamayacağız. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama yeni şeyler vardı.
Spider-Man'le daha dün bak. Daha dün efsane bir kaçmışım. Tokilerde beri çatıdan çatıya kaçtım.
Aynen.
Adamlar dört kişi bana dalıyor kardeşim. Lan bırak.
Yani teşekkürler.
Hani şu an izleyen kardeşim, şu an izleyen ve beğenmeyen var bak. Şimdi beğen be. Vallahi benim için çok önemli.
Yani bir de yorumlarda belirtin.
Teşekkür ediyorum.
Siz nasıl buldunuz yeni modu? Güzel mi değil mi?
Abi ben, ben daha denemedim. Maçın sonunda söyleyeceğim arkadaşlar. Rahatınıza bakın.
Beraber deniyoruz arkadaşlar işte beraber.
Aynen öyle. Hadi bakalım. Ne vurdum? Çok güzel. Kilini çaldım vallahi adamın. Aha! Ses var. Ne oluyor?
O ne oğlum?
Oğlum ses var içeride.
Ne?
Ay! Bu ne oğlum?
O? Ne?
Ne oldu?
Şurada buz var. Ne oldu lan? Ben oraya gideceğim.
Oğlum ne oluyor buraya?
Ben oraya gideceğim bu arada.
Dur gitme, belki adam vardır. Allah Kur'an çarpsın ilk defa görüyorum ha. Oğlum bu sesler ne?
Oğlum korktum bu arada. Böyle
Vallahi ben kill çekmeye çalışıyorum buradan beleşte. Bunlar bot mu?
Patlat. Helal.
Oynadık bu arada diğer tarafa, gel gel. Lan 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 koşuyor koşuyor. Oğlum keç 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 diyorum ya.
Kim koşuyor?
<laughs> Neydi onun ismi? Bak bak burada.
Keçi keçi keçi.
Ha keçi keçi. Aa bak burada.
Keçi. Aa.
<laughs>
Aa.
Bu nasıl ölecek? Ananı avradını.
Aa kaç.
Lan öldürecek.
Oğlum ölüyor.
Kaç kaç mavi kaç. Oğlum bu bebek gibi gözüküyor ama bu işimizden geçer bizim. Ben can basıyorum mavi var ya. Oğlum bu arada onu öldürünce Groza falan veriyor galiba. Ananı avradını.
Bunu öldürünce çok önemli bu.
Allah belanı vermesin. Vuracağız da nasıl vuracağız? Can basıyorum da. En mantıklısı. Nerede?
Bu burada burada canı çok az kaldı benim.
Ananı avradını. Aha öldü.
Aha verdi.
Sal lootlayalım sal.
Oğlum oğlum gel gel gel.
Sal sal sal.
Oğlum o kadar çok şey vermedi ki ya.
Adam var.
Ben A V M falan verecek zannettim.
Aa bu arada dükkan da var ha. Hem dükkan var hem de kaldırma yeri güzel.
Aa evet dükkan da süper.
Güzel güzel güzel. Aha. Allah mavi gel. Mavi nazar değil nazar.
Oha.
Gel mavi gel.
Sen nasıl baydı oğlum? Neyle baydı?
Diğer binadan gelmen lazım. Aşağı atlayabilir miyim buradan bir yerden?
Geldim. Atla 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 atla.
Atlayamam atlayamam. Tut beni. Aa kilim geldi.
Five minutes later.
Ne yapacak?
Allah belanı vermesin. X var şu an bende.
Helal olsun.
Yeni özellik gelen galiba sadece o var. Onu vuruyoruz, o loot veriyor bize. Başka bir şey yok galiba benim bildiğim şu an. Ya üf. Yani bir be. Var ya canları çok az mavi.
Yapma be.
Tamam sal fight'ı. Aha.
Oh!
Sal. Vurdun mu?
Bitti.
Helal lan sana, Allah'tan canı bir daha. <laughs> Kaldır beni kaldır.
Oy!
Helal lan.
Son mermi E S'ye gitti.
O oğlum canları çok azdı çünkü ya. Çok kötü oynadım orada ya. İkisine de hasar verdim. bir vs dört mü attın yoksa üç mü?
üç attım ya da dört hatırlamıyorum bilmiyorum. üç, üç attım galiba.
Kaç kilim var?
altı oldu.
O keçiyi vuruyoruz işte. Öyle yani. Ay neyim ben? Nerede bunlar? Aha durmuşlar.
Aha. Sal burada istiyorsan. Sal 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 görünüyor. Bu eleman ne yapıyor bu eleman?
Aha.
Ha? Bak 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 bak.
Tamam.
Yapışıyorum direkt.
Yapış yapış.
Kaldır oğlum.
Aha A V M.
Şunu al.
Aa!
At bakayım bir.
Bu mu bak abi çok değişik durmuyor mu şöyle?
Evet at bakayım onu.
Yanıyor böyle.
Aç bir. Belki patlar matlar. Aa evet.
Aa, ondan oldu işte. E ne olacak şimdi?
Ona ne aradım.
Aha geldi, yemin ederim geldi yine.
Ana. Eleman geldi.
School'daki de öyle yaptı o zaman. Allah bela.
Oğlum bu eleman bizi tokat et.
Vuracak oğlum, vuracak yine.
Five minutes later.
Ama hızlı patlattık bu sefer. Yani düşün, burada dört kişiyiz. Rahat patlar.
Tabii tabii hemen on saniyede patlar.
E bence şey gibi ya. Diyelim atladık ee, Rozo'ya diyelim atladık. Ya da işte bir yer atladık, lootumuz az. Ondan bulduk. At gel vur direkt lootla.
Aynen öyle yani mermi falan bir sürü mermi veriyor bu arada.
Ya free, free loot gibi arkadaşlar, öyle düşünüyor. Böyle scope falan atıyor.
Aynen.
İyi yani. Fazla fazla değişen bir şey yok zaten.
Güzel güzel.
Ee, dükkan var. Sonra kaldırma yeri var. Sadece işte bu bomba olarak gelmiş. Bomba olarak gelmiş işte atıyoruz bunu. Lootluyoruz öyle yani. Güzel yani. Aha gördün ileride adam. Bak gördün. Değil mi? Sağda. Yere yattı.
Yere yattı bak yere yattı.
Ezdim bunu.
Biz seni görmüyoruz tamam.
Sağ sağ tarafa bakıyordu.
Yazık lan.
Aha.
Hı hı.
A V M'yi çektim hop. Tak diye ananı avradını. Oy!
Aha,
Ananı avradını, hayatımın vuruşunu yedim. Mavi. O değil de ben yedim vuruşu.
araba geldi.
Allah belamı vermesin. Bu vurursun oğlum, rahat vurursun.
Tepeme araba geldi. Tepeme araba geldi. Tepeme araba geldi.
Ondan tamam, ben sileceğim zaten oyunu ya. Vursun. Abi vur abi vur. Vur abi, hakkın senin. Mavi.
Ben seni kaldırırım bu arada. Ha, hakkın mı yok?
Kaldıramazsın, hakkım da yok.
Ciddi misin?
Evet, sıkıntı. Allah çarpsın. Abi hayat. Ben zaten kaldırma zaten. O, utan, olmaz yani, istemiyorum.
<laughs> Utanıyorsun değil mi sen?
Bir de şey dedim ya. Adama bir tane A V M vurayım. Adam ne çaktı lan kafama.
Tam dedin var ya adam.
Oğlum body vursa tamam da direkt H S vurdu. Sağdan tünelden git, risk atma. Böyle bin alsan Allah aşkına. Abi adam. Sana bir şey söyleyeyim mi? İlk defa böyle bir vuruş yiyorum ha. Başka vuruş bulamazsınız yani. Bana böyle vuran.
Mu?
Vurur sana da abime vurur. Naruto yere, yere yat, yere yat, vurur. Vuruyor ya.
O alan tehlikeli eleman.
Bombalı adamın önüne sisle, yakın fight'e gir, vurursun. Sisle önünü. Kulübeye doğru git. Spiderman at. Ah be. Sola dikkat et sadece. Sağdan hiçbir şey yapamaz. İçeri kaçmış olabilir çünkü. Orada mı? Oyna.
Bilmiyorum duyamıyorum ki.
Helal helal.
Sen kimsin lan benim kardeşim?
<clears throat> Yo cidden adamın ellerine sağlık. Çok güzel orada. Özgüven, özgüvenli oyuncu abi işte. Solundaydı birisi, haberin olsun.
Helal lan sana. Vallahi yeni modun şeyini yedik. Hayatımın vuruşu yani. Yo cidden bu arada bak şey rakipleri kötü olarak demiyorum yani e, böyle video yo böyle video diyorum ya, böyle vuruş hiç yememiştim yani. Değişikmiş ha, biz hep vuruyoruz ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Değişik bir ismiş ha.
Çok kötü bir his değil mi? Ananı avradım.
<laughs> Oyunu silesin geliyor öyle. Aha üç kişiler, mavi içeri gir vur. Mavi tünele gir. Tünele girsen vurursun.
Bağlantı dünyası geldi. Ah, ah, güzeldi.
Hadi vur oğlum. altı x çek vur, üç kişiler. Son üç. Oyna. Al bagi. Bagi al işte bagi.
Yok, mezun yok.
Bombalar varsa. Ay. Sağdan gelebilir. Canına bas.
Tut.
Biraz sol yap biraz. Bir tık sol yap mavi. Tamam.
Yapma be oğlum.
Tamam. Kaldırmam sağdan. Kaç. Kaç kaç sola kaç. Sağda adam. Adam sağında mavi. Çok iyisin sen. Çok güzel info vermedin mi lan?
Çok iyi info verdin. Yemin ediyorum orada ne olduğunu bilmiyordum.
Bu işte, arkadaşlar bu arada mavi Discord olduğu için ses kasamıyor. Ee, işte infoyu ben verdim kardeşim. Böyle güzel bir takım oynadık. Ee, ellerine sağlık.
Oyunu sen kazandın kardeşim.
Güzel güzel.
Zaten amacımız yeni modu tanıtmaktı arkadaşlar.
Ee, amacımız aynen. Ne oluyor size anlatayım hemen kısacası. İşte bomba var. Başka değişik hiçbir şey yok. Ee, güzel değil. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Öpüyorum sizleri. Bay bay.
Minimum, minimum sloth, minimum, minimum stress.